Köyde yaşamak bazen sıkıcı olabilir ama bazen de heyecanlı anlar yaşanabilir. Mesela o gece arkadaşlarımızla kamp yapmaya karar verdik. Köyün dışındaki ormanlık alanda, dere kenarında bir yer bulduk. Çadırlarımızı kurduk, ateş yaktık, yemek yedik, şarkı söyledik. Herkes çok eğleniyordu. Ben de çok eğleniyordum ta ki o sesi duyana kadar. O ses sanki bir hayvanın acı çığlığı gibiydi ama hiçbir hayvana benzemiyordu. Korkunç bir sesti, çok yüksek ve keskindi. Herkes sustu, birbirine baktı. Kimse ne olduğunu anlayamadı. O ses tekrar geldi. Bu sefer daha yakındı ve daha korkunçtu. Arkadaşlarımızdan biri, meraklı ve maceraperest biri olan, dedi ki, ben gidip bakayım, belki bir şey öğrenirim, İlginç bir şey olabilir. Biz de onu durdurmaya çalıştık ama dinlemedi. El fenerini aldı, o sese doğru yürüdü. Biz de arkasından baka kaldık. Birkaç dakika sonra o da bağırmaya başladı. Aynı ses gibi ama daha insanca. Yardım edin, yardım edin diye bağırıyordu. Biz de korkudan donduk kaldık. Ne yapacağımızı bilemedik. Sonra o ses sustu. Arkadaşımızın sesi de sustu. Sadece ateşin çıtırtısı ve dere suyunun sesi duyuluyordu. Biz de hemen çadırlarımıza koştuk. Fermuarları çektik, kilitledik. Kimse konuşmuyordu, kimse nefes alamıyordu. Sadece korku vardı. Korku ve o ses yine geldi.